Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Önce iki zincirle tığ battısını yapıyoruz. Daha sonra yapraklarımızı ve son olarak da çiçeğimizi örüyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Hemen bir sonraki tığ battısından ikili bir trabzan. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çekiyoruz. Buradaki oluşan trabzan altından kirpik yapıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Tekrar 5 tane zincir çekiyoruz ve yine buradaki trabzan altından kirpik yapıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Aynı yuvadan ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tepesine 5 tane zincir çekiyoruz ve kirpik yapıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tepesine 5 tane zincir çekiyoruz ve kirpik yapıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine 3 defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tepesine 5 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz ve burada sık iğnesi örüyoruz. Son yaptığımız trabzan altından 9-10 tane sık iğnesi örüyoruz. Hemen dibinden Tekrar bir tane sık iğnesi yapıyoruz. Yani tığ battısının altından bir tane sık iğnesi yapıyoruz ve bu şekilde yapraklarımızı hazırlıyoruz. Dibinde bir zincir örümcek yapıyoruz. Orta boy bir örümcek yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz ve örümceğin tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Küçük bir yuva oluşturuyoruz. Dibinde bir zincir, diğer tarafla aynı boy bir örümcek yapıyoruz. 1, 2, 3. tığ battısından sabitliyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Bir sonraki tığ battısından ikili bir trabzan. Tepesine 5 tane zincir çekiyoruz ve trabzan altından kirpik yapıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Tekrar kirpik yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tepesine 4 veya 5 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzan altından kirpik yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 3 defa sarıyoruz. Tekrar önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tepesine 5 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz ve devamında 9, 10 veya 10 tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. 4, 5, 6, 8, 9 ve 10. Bir tane hemen tığ battısından sık iğnesi yapıyoruz.
Bu şekilde yapraklarımızı hazırlıyoruz. Orta boy bir örümcek yapıyoruz. Tepesine 5 tane zincir çekiyoruz ve örümceğin tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir zincir, tekrar orta boy bir örümcek yapıyoruz. Ve üçüncü tığ battısından sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin yaprakları ve çiçeğimizin yuvasını bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim. Yine çok kolay bir model. Tek renkli yazmalarda, tülbentlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çiçeğimizin tepesinden ipimizi sabitliyoruz. 1, 2 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Tepesine 5 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve 3 defa da topluyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz ve trabzan altından kirpik yapıyoruz. Aralarda zincir çekmiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Bu şekilde 8 tane kirpikli trabzan örüyoruz arkadaşlar. Tekrar ikili trabzan. Evet arkadaşlar, ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz ve kirpik yapıyoruz. Tekrar 8 tane kirpikli trabzan örüyoruz arkadaşlar.
2, 4, 6, 7, bir tane daha yapalım. 1, 2, 3. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Tepesinde 5 tane zincir çekiyoruz ve kirpik yapıyoruz. 1, 2 tane zincir çekiyoruz ve buradaki yaprağımızın tepesinden sabitliyoruz. Tekrar 2 tane zincir çekiyoruz ve buradaki bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Burada da yine aynı şekilde ikili üçlü bir trabzan, tepesine 5 tane zincir çekiyoruz, kirpik yapıyoruz. Bu şekilde 8 tane kirpikli trabzan örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.